Çoğumuzun yaşadığı o bunalımı İbnü'l-Cevzî Hazretleri şöyle anlatıyor. Üzerimde sürekli bir keder, bunalım ve hüzün vardı. Bu sıkıntılardan kurtulmak için her yolu denedim ama bir çıkış bulamadım. Sonra şu ayet bana gösterildi. Kim Allah'tan sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu açar. Talak Suresi 2. ayet. O anda anladım ki takva her türlü keder, bunalım ve hüzünden kurtulmanın anahtarıdır. Böylece takvayı hayatıma geçirip huzura kavuştum. İşler sıkıştığında, düğümler çözülemez hale geldiğinde, yollar kapandığında ve önüne engeller konduğunda, senin salih amelin ve Allah'a karşı takvan gelir devreye. İşte o takva sayesinde daralan yollar genişler, sıkıntılar çözülür, yollar açılır, zorluklar ve engeller kolaylaşır.